Mavi gökte bir turna kanatlarını çırpmaya başladı. Yağız yerdeki insanoğluna bir haber getirmişti. Oğuz Kağan, Akdağ'daki altın saçaklı otağından çıktı. Haberci turnanın çağırdığı sesin peşine düştü. Bilge Kağan, Türk milletinin sesini Ötüken'de taşlara kazırken bu sesi işitti. Haberci turnanın çağırdığı sesin peşine düştü. İlk Müslüman Türk hükümdarı Satuk Buğra Han, Kaşgar'dan Buhara'ya, Balasagun'dan Fergana'ya kadar İslamiyet'in nurunu taşırken bu sesi işitti. Haberci turnanın çağırdığı sesin peşine düştü. Bu ses Sultan Alparslan'ı Anadolu'nun kapılarına çağırdı. Sultan Alparslan, turnanın çağırdığı sesin peşine düştü. Piri Türkistan, Hoca Ahmet Yesevi, Horasan erenleriyle gönül yolculuğundayken bu sesi işitti. Haberci turnanın çağırdığı sesin peşine düştü. Haberci turnanın çağırdığı bu ses, Korkut Ata'nın sesiydi. O, çağlayan suları name name döken kopuzun mucidiydi. Korkut Ata, Kırgız bozkırlarından sevdaları, Ötüken'den yiğitlikleri, Horasan'dan eren menkıbeleri söyledi, Anadolu'dan destanları, Türkistan'dan cenkleri hikaye edip söyledi. Sesten söze, sözden kopuza aktarılan bir film gibiydi. Bütün Türk yurtlarından gelip Korkut Ata'nın sözünden ve kopuzundan dökülen bu film, Yağız yer ve mavi gök arasındaki bütün insanlığa yayılmaya devam edecek. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.